Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk videomu çekeceğim Berlin'de. İlk videom olacak sizlerle. Vlog tarzı olacak biraz. Şimdi Berlin Yahudi Anıtı'na geldik. Sizlerle oraya gezeceğiz beraber. Hadi gezelim. Genelde turistlerin ilgi olanağı burası yani. Yani buraya nasıl diyeyim, piramit gibi böyle. İnsanlar bunun içine girip fotoğraf falan çekiliyor. Tabii şu an korona <laughs> olduğundan dolayı evet. Birazdan Berlin kapısına gideceğiz arkadaşlar. Başladı mı? Evet, şu an Brandenburg Tor'un oradayız. Berlin'in simgesi. Berlin kapısındayız şu an. İleride sağ tarafta da ünlü otel Adlon var. Bir öyküsü var. Şu an tam hatırlamıyorum onun öyküsünü. Karşıda da Amerikan konsolosluğu. Öbür karşıda da Fransız konsolosluğu var. Evet, şu an koronadan dolayı çok az kişiler, yani ziyaretçi olmadığı için yerli turistler var şu an. Evet, bugün sizlerle bunu süreceğim.
Böyle.
Gördüğünüz gibi Berlin'de. Türkiye'deki adı Martı, buradaki adı da Tier.
Hayvan demek.
Tier diye geçiyor.
Hadi gidelim abi, süre geç.
Evet, şimdi araba yıkamaya gidiyoruz. Gördüğünüz gibi Berlin sokakları da bomboş. Az insanlar var. Koronadan dolayı. Zaten turist girip girip çıkamıyor. Sınırlar da kapalı olduğu için. Ama gene insanlar bugün pazar diye bir yürüyüşe çıkmışlar. Az insan dışarıda gene. Normalde hafta içi olduğu zaman biraz daha fazla insanlar dışarıda oluyor genellikle. Burada 2 metre kuralı var. Mesela burada medya marketler, elektronik mağazalar açık. Ama herkes sırayla giriyor. Marketlere herkes sırayla giriyor. Market alışveriş gibi şeylerde de maske takma zorunluluğu var. Takmazsan para cezası var.
Metrolarda, otobüslerde de para cezası uygulanıyor eğer maske takmazsan. Zaten almıyorlar da otobüslere. Ama metrolarda yakalandığın zaman, polis yakaladığı zaman para cezası var. Bunun gibi önlemler aldığı için Almanya'da zaten Almanya'da vakanın çok olduğu söyleniyor. Evet, doğru, bu Almanya'da vaka çok. Ama ölüm sayısı diğer ülkelerden daha çok az. Bunun nedeni ise buradaki yaşlılar Doğu Berlin'de veya Batı Berlin'de uzak yerlerde tek başına yaşadığı için ölüm oranının yaşı burada 49. O yüzden burada çok az ölüm var. Ondan dolayı burada çok az ölüm var arkadaşlar.